Build a Boat hakkında bilmediğiniz bir şey göstereceğim. Büyük ihtimalle bilmiyorsunuzdur, o yüzden çekiyorum. Bu bir kısa video. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Hay bakalım. Buradan başlayak. Hızlan, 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 hızlan. Hızlan. Hızlan lan. Hızlan. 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 <laughs> Ben de hızlan hızlan diye diye. Arkadaşlar, şelalenin orada bak. Daki şelalenin orada soldakine gideceksiniz. Tamam mı? Ne için mi buraya gidiyoruz? Taktik göstereceğim oğlum. Gizli bir şey göstereceğim, dur. Bak. Şöyle. Ya nasıl giriliyordu? Heh. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bakın arkadaşlar. Burada gizli bir şey var. O kapıları açıp bunlardan bir şeyler alıyorsunuz. Bunların videosunu başka bir zaman şey yapacağım. Ne oluyor lan? Başka bir zaman göstereceğim. Bay bay.